Sevgili izleyenler gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın. Sıradaki garipliğimiz İstanbul'dan geliyor. Hani hep derler ya ilk görüşte aşka inanır mısın? İşte aynen böyle bir olay İstanbul Bağcılar'da gerçek oldu sevgili izleyenler. Kendisi görüldüğü anda kendisine aşık olunan adam Adem Kursal, muzip muhabir Murat arkadaşımızla inanılmaz bir söyleşi yaptı. Şimdi kendisini izliyoruz. Hamdicim Hamdi. Gir şu bandı Hamdi. Ah Hamdi. Ah Hamdi. Sayın seyirciler şu anda Sayın Kursal'ın yanındayız. Ee, kendisini gören bütün bayanlar anında aşık oluyormuş. Ee, ve bu yüzden onun yüzünü mozaikledik. Kendisinin e, talebi bu yönde oldu. Bu e, sosyal hayatında problemlere yol açıyormuş ve e, aşk yaşayamadığından muzdarip. Evet Sayın Kursal nedir problem? Çok güzel özetledin yani. Aşk yaşayamıyorum. Peki şu ana kadar kaç kadın size aşık oldu? Hiç saydınız mı? <gülüyor> <gülüyor> Çok. Sekiz binin üzerinde kadınla birlikte oldum ya ben. Bir gün bir yolda yürüyorum. O zamanlar farkında değildim bu olayın. Yolda yürürken otobüs durağının önünden geçiyorum. Bir kadıncağız tuttu kolumu. Döndü dudaklarıma yapıştı. Sokakta, oracıkta. Sokakta, oracıkta. Bunu gören üç kadın daha yapıştı. E bir yumak olunca ilgi çekti. Bakmayan da baktı. Bakan kadın yapışıyor. Bak mı? Bir oldu mu benim etrafımda 27-28 tane kadın beni ahlak polisi götürdü. Yani güzelliğini sizin bütün özgürlüğünüzü kısıtladı. E, güzellik de demeyelim de. Çünkü sen de görüyorsun şimdi benim gerçek halimi. Çok da bir matah bir tip değilim. Yani ben evet hayrete düştüm. Yani ne bileyim bir libido demek ki bir libido. Işık. Yani aura. Peki bir sizin izninizle bir an sizi gösterebilir miyiz? Yok yok lütfen. Ama o kadar merak ediliyorsunuz yok, ki. Lütfen. Yani ben sizi gör, görüyorum ve çok merak eden hayır insan ya, var burada. Hayır, hayır Sadece bir an. Yok. Ama bir anlık görüntüden bir kızlar, şey olmaz. Olur efendim benim telefonumu buluyorlar arıyorlar. Nasıl bulacaklar arayacaklar? Birbirlerine mesajdan çekişiyorlar hemen ekrana bak aşık olursun diyorlar ama biz o kadar göstermeyeceğiz yuvalar hemen bir an gösterir efendi yuvalar yıkılır Öyle yuvalar haberli. yıkılır herkes birbirine girer ortam birbirine girer çok rica <laughs> ediyoruz ama yani o kadar kısa göstereceğiz ki buna fırsat vermeyeceğiz biz aşık olmalarına fırsat vermeyecek kadar göstereceğiz <laughs> anlık kabul ettiniz değil mi o zaman açıp kapanacak aç, hızlıca aç aç hemen, kapanacak. aç hemen kapat hızlı. Tamam bir poz verelim <laughs> Tamam yeterli. Çok teşekkürler. Lütfen. Yani ee, bak. Al. Allah. Belki bir, bir başka tanıyan birisi aramıştır. Alo. Yok yok A, hayır. Hayır ablacığım hayır. A, Lütfen ama ya. Ne dedi? Neredesin hemen geliyorum. Seninle birlikte olmaya diyor. Tanıyor musunuz? Hayır canım nereden tanıyacağım yani tanınacak bak ya başıma ya. Yani ama biz hani bir o... anlık evet o oh, sen sen iyice gittin abla ya. Bu <laughs> seferki ne dedi? Çıplak hayal ediyorum seni filan diyorlar yani. Böyle bir etki mümkün değil ama bir anlık gösterdik biz. Aman aman. Aman. Efendim ben değilim mi? Ben değilim. Ben değilim. Yanlış mı? Tamam. Ne diyor? Bir dakika ya. Tamam cuma 4 Kızılkayalar. Tamam ya tamam kızıl Cuma 4 taksim tamam. Oo, <laughs> oh, oh. aman ya. Bunu aç. Cevap vermeyin isterseniz artık. Bunu ben kapatayım dur sessizde bu. Diğer telefona da erotik mesaj yağıyor. Değil mi? Tabi bak. Ooo <laughs> <laughs> ya. <laughs> ah bak, bak kapı da çaldı. Beni burada. Buldun. Eyvah evinizde mi Oo. buluyorlar? <laughs> Gerçekten de çok komikti sevgili izleyenler. Çünkü adam görülünce aşık olunacak bir tip gibi durmuyordu.